Günler uzadı. Güneş var gücüyle tepede yakıcı. Susuz kaldım. Yemeyeceğim. Neden yemeyeceğim? Niçin oruç tutuyorum? Allah şu saatlerde yeme dediği için. Onun ye dediği saate kadar yerim. Yeme dediği saatte bırakırım. Tekrar ye dediği saatte de tekrar yerim. Ben orucu Allah tut dediği için tutarım. Yoksa hayatta kimse bana oruç tutturamaz. Yani diyet için belki azıcık yaparım ama böyle 12 saat, 15 saat, 18 saat. Aman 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 aman. Ama Allah derse yaparım. İşte biz buna emre itaatteki incelik diyoruz. Bunun adı emre itaatteki inceliktir. Evet.
Oturabilir miyiz?
Bekleyelim bakalım bir.
Orada da yer var abla.